Tekstil atıklarını ve ilgili riskleri azaltmak için kurulan bir firmanın ziyaretçisi olduk. Ali Sinan Yaşar, İş Dünyası'nda.
Efendim Mersin'den sesleniyoruz sizlere. Çok önemli bir şirketteyiz. Ee, çevresel atıkları konuşacağız, geri dönüşümü konuşacağız. Biliyorsunuz ki atıklar çevreye zarar veren riskli bir e, ürün. Fakat onlar geri dönüşüme kazandırdıkları zaman durum ortadan kalkmış oluyor. Peki bunlar nasıl gerçekleşiyor? Bu sorunun yanıtını alacağız. Bunun için de şirketin Türkiye Müdürü Ali Sinan Yaşar'la birlikteyiz. Merhabalar Ali Sinan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz Beyaz T V İş Dünyası ekibi olarak bizleri ağırladığınız için. Dilerseniz öncelikle sizleri biraz tanıyalım, ardından konumuza tekrar döneceğiz.
E, tabii Ali Sinan Yaşar, A J International Group Türkiye Müdürüyüm. Tekstil atık sektöründe faaliyet gösteren, e, Türkiye'nin altmış şehrinde çalışan bir şirketiz.
E, şirketin <clears throat> doğuşu zannediyorum Trabzon'da şekilleniyor. Ardından Türkiye'nin birçok bölgesinde de tekrardan filizleniyor. Şu anda da Mersin'deyiz. E, şirkete dair neler söylemek istersiniz kuruluşundan bugüne?
E, doğru, şirketin öncelikle tekstil atıklarını bir toplama e, organizasyonu var ve toplanan tekstil atıklarının ayrıştırıldığı bir tesis var. Şu anda Mersin'de bizim ayrıştırma tesisimizdesiniz, ayrıştırmanın merkezindesiniz. E, toplamanın merkezi Trabzon'da başladı. Doğru, Karadeniz bölgesinde yayıldıktan sonra e, İstanbul'da zirveye çıktı. Şu anda bütün büyük şehirler başta olmak üzere üç yüzden fazla ilçe belediyesiyle altmış şehirde çalışıyoruz.
Aslında çok önemli bir düsturunuz da var. Çevresel atıkların e, çevrede kalmasına engel oluyorsunuz. Onları tekrardan kazandırmış oluyorsunuz. Geri dönüşüm çok önemli. E, bu konuyla ilgili şirketinizin atmış olduğu atılımlar neler peki?
E, tabii zaten Çevre Bakanlığı'ndan lisanslı e, bir şirket olarak başladık. Tehlikesiz atıkları toplama ve ayrıştırma yönünde lisans aldık ve sonra belediyelerimize gidip tekstil atıklarının çevreye verdiği zararı anlatarak bu projeye başladık. E, tekstil atıkları maalesef bertarafı çok zor olan atıklar. E, gömüldüğü zaman toprağa, yakıldığı zaman havaya e, büyük zararlar verebiliyor. Tekstil üretiminde temiz sularımız e, maalesef kullanılmaz hale geliyor. Çıkış noktamızın çevre olduğunu söyleyebilirim.
Evet, tabii e, atıklar buraya geldikten sonra serüven çok da başkalaşıyor. Çünkü işin bir de mutfak kısmı var. E, peki orada ne gibi aşamalardan geçiyor?
İlk olarak baktığımız şey bu kullanım ömrünü tamamlamış veya ihtiyaç fazlası tekstil atıklarının tekrar kullanıma uygun olup olmadığı. Tekrar kullanıma uygun olan kısımdaki ürünler E, mevsimsel şartlara göre, cinsiyete göre, e, kalitesine göre iç, içinde tekrar ayrıştırılıyor. E, tekrar kullanıma uygun olmayan, geri dönüşüme uygun olan ürünler ise pamuklu, sentetik, polyester, yünlü gibi e, seçeneklerle ayrıştırıldıktan sonra ham maddeye çevrilmek üzere geri dönüşüm tesislerine gönderiliyor.
Tabii Ali Sinan Bey, bizler e, tüketici olarak e, bu konuda çok da bilinçli değiliz maalesef. E, yani pet şişenin elyafa dönüşeceğini bilen insan sayısı çok az. Dolayısıyla bu konuda sizleri bulmuşken e, şunu sormak istiyorum. Ne tür atıklardan bahsediyoruz?
Her türlü kıyafet, iç çamaşırı, ayakkabı, çanta, kemer gibi deri ürünleri, havlu, bornoz, kilim gibi ev tekstili ürünlerini tekstil atıkları kısmında sayabiliriz. Bunlar çok detaylı ayrıştırmalardan geçiyor ve tekrar geri dönüşüme, tekrar ham maddeye çevrilmek üzere geri dönüşüm tesislerine yönlendiriliyor.
Evet. Peki e, hedef kitlenizi kimler oluşturuyor?
Aslında biz dört mevsimi yaşayan bir ülke olarak sürekli gardırobunu yenileyen bir milletiz, şanslı bir milletiz. Bahar temizliği var bizde, bilirsiniz.
<laughs> Evet.
Daha çok bununla da ev hanımları bizim en önemli önceliğimiz oluyor burada. Ama çocuklar, erkekler, bunların hepsinin tekstil atığı çıkıyor. Yapılan araştırmalara göre bir yıl boyunca altı ile sekiz kilogram arası tekstil atığı her bir birey için ülkemizde maalesef geri dönüşüme kazandırılması gereken bir atık.
Evet, uluslararası bir şirketteyiz. Dolayısıyla hem ihracatınız var hem de burada e, yapmış olduğunuz birçok çalışmalar var. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz şirketiniz adına?
Evet, dokuz ülkede toplama yapan ve iki ülkede ayrıştırma yapan bir şirketiz. Hedeflerimiz daha da büyük. Yakın zamanda Rusya organizasyonumuz büyüyerek devam edecek. Daha sonra Avrupa'ya da açılmak istiyoruz.
Peki, tabii e, baktığımız zaman geri dönüşümden e, bahsediyoruz. Dolayısıyla bu konuda da sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi almak isterim. Çünkü deneyimli de bir şirketsiniz. Dolayısıyla buradan birçok izleyicimiz de örnek olacak bu anlamda. Neler söylemek istersiniz geri dönüşümün önemiyle alakalı olarak?
Evsel atık konteynerlerine karışmadan kaynağında ayrıştırılan her geri dönüşüm ürünü çevreye, ülke ekonomisine, sosyal projelere destek verecektir. Çok basit bir şekilde P E T, kağıt, ambalaj, plastik, tekstil, atık yağ, elektronik gibi ürünleri eğer kaynağında ayrıştırıp doğru noktalara yönlendirebilirsek hem temiz bir çevre hem yarınlara güzel bir dünya bırakabiliriz.
Kesinlikle öyle. Bu dünya bize miras. Dolayısıyla bu mirası layıkıyla teslim etmemiz gerekiyor. Bunun için de hepimiz elimizin taşın altına koymalıyız. Peki gelelim şirket olarak hedeflerinize. Bundan sonraki süreçte ne gibi yatırımlara imza atacaksınız?
Türkiye özelinde konuşursak seksen bir ilin tamamında toplama yapmak istiyoruz. Ee, istihdam sağlıyoruz, personel sayımızda artış olmasını istiyoruz. Topladığımız ürünleri doğru yerlere yönlendirerek ülke ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz.
Peki Türkiye'yi bu konuda nerede görüyorsunuz? Yani iyi bir ilerleyişe sahip bir ülke miyiz yoksa bu konuda daha da adımlar atılması gerekir mi sizce?
Tekstil atıklarıyla ilgili konuşmam gerekirse aslında biraz geç başladık. E, tam anlamıyla bu projenin e, e, hayata geçmesi yedi sekiz yıl önce oldu. Halbuki Avrupa yirmi beş otuz yıl önce, Amerika Birleşik Devletleri de öyle yirmi beş otuz yıldır tekstil atıklarını ayrı toplayıp değerlendiriyordu. Ama çok hızlı bir yükseliş oldu. Vatandaşların projeyi çok sahiplendiğini gördük. Daha da güzel olacak inşallah diye düşünüyoruz.
Evet, tabii bu arada toplumsal e, konularda da sizleri ön planda görüyoruz. Birçok e, sosyal projeniz de var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii ilk çıkış ama, amacımız çevreydi size anlattığım şekilde ama ikinci en önemli kısım da sosyal projelerimiz. E, biz topladığımız ürünlerden kullanılabilir olanları ortaklaşa çalıştığımız belediyelerin sosyal marketleri vasıtasıyla e, ihtiyaç sahibi vatandaşlara ücretsiz olarak ulaştırıyoruz. E, mevsimsel şartlara uygun e, kıyafet, temiz kıyafetleri ücretsiz olarak vatandaşlarımıza sağlıyoruz.
Peki. Ali Sinan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, güzel konular, e, güzel fikirleriniz vardı.
Ben de teşekkür ederim.
Burada e, sohbetimiz arasında da hepsini geçirmiş olduk. Çok teşekkürler. Son olarak toparlayacak olursak neler söylemek istersiniz bizi izleyenlere?
Ee, Geri dönüşümün önemini tekrar vurgulamak isterim. Okullarımızda çocuklarımızın büyük bir bilinci oldu ama büyüklerde aynı bilincin olmadığını düşünüyorum. Kaynağında ayrıştırdığımız her ürün çevreye, ekonomiye, Türkiye'ye katkı sağlayacaktır. Tekrar bunu vurgulamak isterim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Sinan Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün en önem verdiğimiz konulardan biri olan geri dönüşümü konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Ali Sinan Yaşar'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.